Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Bugün insanların stres altındayken farkına dahi varmadan yaptığı en sık beş hataya birlikte göz atacağız. Büyük ihtimal sizler de anlamadan bu hataları sıklıkla yapıyorsunuzdur ve bu hataların neler olduğunu merak ediyorsanız buyurun hiç beklemeden hemen konunun detaylarına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Stres altındayken karar vermek, özellikle mantıklı kararlar verebilmek oldukça zordur. Bir basketbol takımının yıldız oyuncusu antrenmanda inanılmaz skorlar yaparken çok basit bir atışı final maçındayken kaçırabilir. Çünkü stres altında odaklanabilmek ve tüm duyguları kontrol altında tutabilmek oldukça zordur. Baskı ve stres altında yapılan ilk hata çok nadiren felaketle sonlanırken ikinci, üçüncü ve dördüncü defa sarmal şekilde yapılan hatalar yıkıcı bir zincir yaratabilir. Stresten tamamen kendimizi uzak tutmak ne yazık ki gerçekte çok da mümkün değil. Fakat baskı altında veya çok fazla stres altındayken büyük ihtimal farkına dahi varmadan yaptığınız hataları kontrol etmenin ve düzeltmenin bazı metotları mevcut. İsterseniz gelin insanların baskı altındayken en sık yaptıkları hatalara tek tek göz atalım. İlk olarak odaklanma kabiliyetini kaybetmek. Stres ve baskı altında insanların yaptıkları en büyük hatalardan biri odaklanma kabiliyetini kaybetmektir. Bunalmış hissettiğinizde mantıklı bir bakış açısına sahip olmak oldukça zordur. Yapmanız gereken sorumluluklar artmaya başladıkça ya da yapılması gereken işler zamanında bitmemeye başlayınca genellikle bir panik hali başlar. Bir işten diğerine telaş içinde atlamaya başlarsınız ve hiçbirini tam olarak bitirmeden daha fazla stres olmuş şekilde kendinizi bulursunuz. Bunu önleyebilmenin ilk yolu planlamanızı haftanın başında yapmak ve odaklanabileceğiniz görevleri önceden belirlemekten geçiyor. Ayrıca bir görev ile uğraşırken o görevi bitirmeden diğerini atlamak enerjinizi dağıtmanıza sebep olacaktır. Bununla ilgili Greg McKeown'un yazmış olduğu harika da bir kitap var. İsmi Essentialism, Türkçeleştirirsek özcülük diyebiliriz. Bu kitabın aslında bahsettiği en temel konu hepimizin gün içerisinde kullanacağı belli bir miktar enerjisinin olması ve bunu tek bir objeye ayırmayıp Yüzlerce şeyi aynı anda yapmaya çalışarak kullanırsak hem hiçbir görevi tam olarak bitirmemiş halde oluruz hem de bütün enerjimiz tamamen yok olmuş olur. O yüzden burada karar verebilmenin önemi ortaya çıkıyor. Baskı altındayken neyin önemli olduğunu ve nelerin öncelikli olarak tamamlanması gerektiğine karar vermelisiniz. O yüzden burada karar verebilmenin önemi ortaya çıkıyor. Baskı altına girmeden önce neyin önemli olduğunu ve nelerin öncelikli olarak tamamlanması gerektiğine karar vermelisiniz. Özellikle tam o anda bu planları yapıp ya da bu kararları vermeye çalışmak genelde çoğu kişinin yapamadığı bir aktivite olduğundan öncesinden planlama yapmak o anları daha fazla kontrol altında tutmanızı sağlayacaktır. En sık yapılan ikinci hata ise görevleri atlamak. Aklınız fikirlerinizi yaratabilmek için dizayn edilmiştir. Onları sürekli olarak kafanızda tutmak için değil. Stres altındayken çoğunlukla bir şeyler unutulur ya da atlanır. Yapacaklarınızı işe gelmeden veya o sorumluluğu almadan önce çok iyi dizayn etmiş olabilirsiniz. Fakat bunları yazılı hale getirip kafanızı boşaltmaz iseniz çoğu insanın yaptığı gibi bir takım görevleri unutarak günü tamamlamış halde kendinizi bulabilirsiniz. Çünkü stres olayların akışını çok hızlı değiştirir. Profesyonel bir sporcu milyarlarca defa antrenmanını yaptığı bir şeyi maç esnasında gerçekleştiremeyebilir. Çünkü baskı karar alma mekanizmasını dondurur. Tabii ki bu esnada da her planı kafanızda tutmaya çalışmak ne yazık ki belirli görevleri tamamlayamadan günü bitirmenize sebep olur. O yüzden baskı altında daha iyi performans göstermek istiyorsanız o işe başlamadan önce kafanızdakileri bir kağıda dökün ve adım adım planlarınızı oluşturun. Kobe Bryant profesyonel basketbol kariyerine başlamadan önce bir yaz boyunca bir sayı dahi atamamış ve ardından bu alanda gelişmek için en temel hareketleri çalışmaya karar vermiş. Sıçrama, top sürme, üçlük atış, serbest atış ve benzeri gibi tüm hareketleri en ufak detaylarına bölmüş ve hepsi için izleyeceği adımları tek tek sıralamış. Ardından da kendisi her şeyin çok daha kolay bir hale geldiğini söylemişti. Tek yapması gereken şey belirlediği basamakları takip etmek olmuş. Tüm hareketler artık bundan sonra gayet sıradan bir aktivite haline dönüşmüş. Görevleri sizler de adım adım bölüp bunların üstünde çalışıp bu aktiviteleri basite indirgeyebilirsiniz. Bunun ardından zaten her şey beyniniz tarafından tamamen otomatik bir hale getirilecektir.
Diğer bir hatamız ise amaçtan sapmak. Stres altında çalışıldığında görülen bir diğer hata da amaçtan sapmaktır. Bir sorumluluğu yerine getirmeye çalışırken ve bunu baskı altında aceleyle yapmaya çalışırken hiç anlamadan ana amaçtan sapabilirsiniz. Çalıştığınız işin ana amacından saptığınızda da hangi limana yelken açtığını bilmeyen bir tekne gibi esen tüm rüzgarlar sizin için elverişsiz bir hale gelir. Bir sınava çalışırken sadece notları temize geçirmek için tüm günü harcamış olabilirsiniz. Ana amaç aslında sınava hazırlanmakken bu amaçtan kolayca sapıp başka işlere gereğinden fazla zaman ve enerji harcamış halde kendinizi bulabilirsiniz. Ve bu tür durumların farkına genellikle kendiniz varamazsınız. Ancak sizi dışarıdan izleyen biri bu çıkarımları yapabilir. Çünkü o stresin altındayken yaptığınız şey size çok mantıklı görülebilir. Fakat bu esnada bitiş çizgisi olmayan bir proje için zamanınızı ve enerjinizi harcamış halde olursunuz. Bu aslında gayet doğal bir olaydır. Çünkü bizler başarıya giden o yolu göremediğimizde bunun için çalışmayı erteleriz. Fakat gönlümüzün rahat etmesini sağlamak için de bir şeylerle de meşgul olmaya çalışırız. Bunun çözümü Greg McKeown'un Essentialism kitabında bahsettiği gibi günlük bitirilecekler listesine sahip olmaktır. Belki bütün bir işi bir günde bitirmeniz mümkün olmayabilir. Fakat o gün içerisinde bitirebileceğiniz şeyleri listelemek ve gün sonunda o hedefleri vurmak sizde tatmin duygusu yaratır ve yarın o iş için daha hevesli bir şekilde kendinizi çalışırken bulursunuz. Yazara göre bu listeyi hazırlarken sorulması gereken en önemli soru da bu listedeki her şeyi tamamlarsam günün sonunda ben tatmin olacak mıyım ya da bunu başaramazsam bütün gece beni rahatsız edecek başka önemli görevler var mı olmalıdır? Bir gün içinde potansiyel olarak yapabileceğiniz her şeyi yapmaya çalışmak ve çok fazla işe bölünüp bunların yüzde doksanının hala yapılmamış olmasıyla sonuçlanmak yerine yalnızca en anlamlı eylemleri listeleyebilirsiniz. Diğer bir en sık yapılan hata ise yardım istememek. Bir sorun üzerinde çalışırken yardım istemek sizin zayıf olduğunuzu veya bu işle başa çıkabilecek kapasiteye sahip olmadığınızı göstermez. Tam aksine bu sorunun en etkili ve hızlı bir biçimde çözülebilmesi için doğru kararlar verip aksiyon alabildiğinizi gösterir. Bütün sorumluluğu kendi başınıza üstlenmek sizi hem yıpratır hem de gereksiz yere strese sokar. Stres altında bir görev üzerinde çalışanların çok büyük bir kısmı sorunu kendi başlarına çözmeye çalışır ve soru sormaktan veya başkalarından yardım istemekten de çekinirler. Hatta bazen bu seçenek çoğu kişinin aklına dahi gelmez. Fakat sizin on saatte çözebileceğiniz bir şeyi iki saatte çözebilecek bir kişiyi probleme dahil etmek, sorunu tek başınıza çözmekten daha erdemli ve zor bir davranıştır.
Çünkü bu yaklaşım kendinizi değil, çalıştığınız işin performansını düşündüğünüzü ve insanların yeteneklerini doğru analiz ettiğinizi kanıtlar. Çalıştığınız iş veya sahip olduğunuz sorumluluk her zaman tek başınıza üstesinden gelmek zorunda olduğunuz anlamına gelmez. O yüzden stres altında ezilmektense doğru insanlardan yardım almak her zaman daha mantıklı bir adımdır. Ve listenin en sonunda da hata yaptığını kabul etmemek geliyor. Stres bizlerin hata yapmasını tetikler ve baskı altında normalden daha fazla hata yaparız ve bu gayet doğaldır. Biri size acele etmenizi söylediğinde paniklemeseniz dahi beyniniz daha hızlı olmanızı size söyler ve en gözle görülür hataları dahi bu sayede farkına varmadan yapabilirsiniz. Hata yaptıysanız bunu kabullenmek büyük bir erdemdir ve o hatayı düzeltmek için hemen yola koyulabilirsiniz. Fakat hatanızı kabullenmez iseniz işler daha da kötüye gidebilir. Will Rogers'ın bununla alakalı da harika bir sözü var. Kendinizi bir çukurda bulursanız kazmayı bırakın. Hata yaptığını kabul eden kişi o çukurdan çıkmanın yollarını aramaya çalışırken hatasını kabul etmeyen kişi çukurda olduğunu kabul etmeden kazmaya devam eder ve bulunduğu çukuru daha da derin bir hale getirir. Ben hata yaptım demek herkes için kolay bir şey değildir. Sizin yetiştirilme tarzınız ve karakteriniz bu tarz cümleler kurmanızı engelleyebilir. Fakat ağzınızdan direkt bu şekilde sözcükler çıkmasa dahi bunun bir hata olduğunu kendinizin kabul etmesi ve başka bir yöne doğru ilerlemeye karar alabilmek tamamen sizin faydanıza olacaktır. Konuyu toparlayacak olursak hepimiz hayatımızda strese maruz kalıyoruz ve hatalar yapabiliyoruz. Ancak bu durumları ne kadar iyi tanırsak bu durumları sınırlandırma şansımız o kadar artar ve kontrolü daha fazla elimizde tutmaya başlayabiliriz. Stresin altında ezilmektense bunun için adımlar atmak, durumu analiz etmek ve tekrar tekrar aynı durumun yaşanmasını önlemek tamamen bizlerin elindedir. Tüm bunlar olurken de en önemli olan şey kendinize gereğinden fazla yüklenmemek ve dayanabileceğiniz sınırların farkına varmak. Hepimiz zaman zaman yaşadığımız olaylardan dolayı bunalırız ve zor anlar geçiririz. Stres ve endişe de bu anlarda belirir ve hayatlarımızı biraz daha zor bir hale getirirler. Fakat bu hiçbir zaman tek başınıza her şeyin üstesinden gelmek zorunda olduğunuzu kanıtlamaz. Çok uzun süreler bu tür baskılara maruz kalmak mental sağlığınızı ve ilişkilerinizi olumsuz etkiler. O yüzden çok fazla baskı ve strese maruz kaldığınızda biraz durun, bir nefes alın ve değiştirebileceğiniz bazı aksiyonlar olduğunu kendinize hatırlatın.
Bu bölümde stres altındayken farkına varılmadan yapılan en sık beş hatadan ve bu hataların nasıl düzeltilebileceğinden konuştuk. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümündeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.